Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosu açıklanan T S K B'ye bakacağız. T S K B'nin hem temel hem teknik analizine bakacağız. Buyurun gelin birlikte bakalım. Şurada baktığımız vakit arkadaşlar T S K B bir önceki sene aktif büyümesi yüzde sekiz iken bu sene yüzde yirmi dört. Aktif bir büyüme sağlamış kendi tarafında. Faiz gelirlerine baktığımız vakit faiz gelirleri şirketin düşmüş. Bir önceki sene yüzde yedi iken bu sene sıfır nokta otuz beş ile kapatmış. Kredilerle büyümüş aslında baktığımız vakit burada T S K B. Geçen sene yüzde on bir iken bu sene yüzde yirmi iki. Yani iki katına çıkartmış krediyle büyüme oranını. Öz sermaye büyümesi arkadaşlar şirketin geçen sene dokuz buçuk iken bu sene on sekiz. ikiye katlamış arkadaşlar neredeyse şirket kendini öz sermayesi büyüme tarafında. E, net kar tarafında bir geri çekilmesi var net kar tarafında. Bunu da net kar marjı tarafında zaten göreceğiz sebebini. F K oranlarına bahsedeceğim birazdan. Şurada baktığımız vakit arkadaşlar aktif karlılıkta bir doksan beşten bir elli sekize doğru bir düşmüş. Bu da bu sene verilen verdiği bankanın ucuz ucuz, e, kredilerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, şurada baktığımız vakitte daha ekstra size söyleyeceğim bir data yok. Şuraya bakalım arkadaşlar hızlıca. Burada da arkadaşlar T S K B bir önceki sene net kar marjı otuz dokuz nokta altı iken bu sene otuz beş nokta sekiz, yaklaşık üç üç buçuk puanlık bir geri çekilme yapmış net kar marjı. Bu da zaten bir önceki, e, tabloda gördüğümüz kar, net kar büyümesi tarafındaki oluşan negatifliğin sebebi bu aslında, net kar marjını oluşturuyor onu. Öz sermaye karlılığı da arkadaşlar yüzdesel olarak on beş nokta yediden on üçe düşmüş. Burada da yaklaşık yüzde üçlük bir düşüş var. Yani arkadaşlar şirket hala pozitif büyümede, geçen seneki kadar yüzde iki, iki buçuk üstünde değil. Fakat pozitif büyümede. Burada sektörüne göre baktığımız vakit arkadaşlar T S K B'nin, e, bulunduğu banka, bankacılık sektörü arkadaşlar yirmi yedi iken T S K B yedi nokta bir. Piyasa değeri defter değeri tarafına baktığımız vakit bankacılık sektörü yirmi sekiz iken T S K B sıfır nokta dokuz. Burada arkadaşlar T S K B'nin ciddi manada ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu ucuzluğa binaen gayet güzel de bir bilanço açıklamış. Yani negatif, daralan bir bilanço açıklamamış. Büyüyen bir firma bilançosu açıklamış ve veriler de bunu gösteriyor. Bir de şuradan da bakalım arkadaşlar. Net satışlara yıllık bazlı baktığımız vakit geçen sene bir nokta dokuz iken bu sene iki, iki ve ikinin üzerine çıkmış net satışlar.
E, şurada da öz kaynaklar tarafına bakarsak geçen sene beş milyonken bu sene altı milyon. Zaten öz kaynak büyümesini söylemiştik bir önceki e, tabloda. F K oranlarından zaten size bahsettik. Herhangi bir negatif durum, durum bulunmuyor. Hatta sektörüne göre de gayet makul seviyelerde, makulün de hatta üstünde ucuz kalmış durumda. E, aktif karlılık, yıllık bazlı aktif karlılıktan bahsetmiştik zaten. Net kar marjındaki düşüşü söylemiştik. Burada da ekstra ekleyeceğimiz bir durum yok. Sonuç olarak arkadaşlar T S K B temel analiz tarafında en son açıkladığı bilançoya iki bin yirmi yılı bilançosuyla iki bin on dokuz yılı bilançosunu karşılaştırdığımız zaman e, pozitif bir bilanço açıkladığını söyleyebiliriz. Öz sermaye tarafında büyümeleri mevcut. E, burada şirketin aktif büyümesinin de mevcut olduğunu sizlere bahsettim. Çok hafif net karcı, net kar marjı tarafında bir e, daralma var. Bu daralma da zaten öz sermaye karlılığını bir belli bir miktar etkiliyor. Fakat pozitif tarafta hala şirket. Herhangi bir negatif durum yok. Özellikle aktif büyümesi ciddi manada e, tatmin edici arkadaşlar. Şuradaki aktif büyüme ve öz sermaye büyümesinin iki katına çıkması, aktif büyümenin de sekizden yirmi dörde gelmesi gayet tatmin edici, güzel bir bilanço. Teknik tarafına bakalım arkadaşlar bir de sizle burada. T S K B tarafında şu yukarıdan e, iki nokta yedilerden aşağıya doğru bir satış yedi e, yaklaşık yirmi beş Kasım ile bir Aralık aralığında. Burada bir Fibonacci kanalı çizdiğim zaman arkadaşlar şu anda en alt kanalda, en alt noktada olduğunu görebiliyoruz. Burada önünde bir doksan ikilik bir e, direnç var. Aşağıdaki desteği ise bir altmış sekiz arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar bir doksan ikiyi kırmasıyla birlikte iki iki on ardından da iki yirmilere doğru hareket edeceğini söyleyebilirim. Bilançosu gayet pozitif. Ee, yani teknik tarafta da şu anda en alt tarafta, yani uygun pozisyonda duruyor. Al, yani alınabilir sizlerin e, bileceği bir durum tabi de. Yani şu anda gayet pozitif duruyor. Hem teknik hem temel analiz tarafında yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da özellikle söyleyeyim. Momentum tarafına baktığımız vakit güçsüz bir momentum var. Yani pozitif tarafta, negatif tarafta güçsüz. Şu an karar veremiyor tam olarak ne yapacağına benim anladığım kadarıyla. İzleyip göreceğiz. Lakin temel taraftaki bu pozitif bilançonun teknik taraftaki verilere de yansıyacağını, pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. E, toplamamız gerekirse temel taraf gayet güzel bir bilanço açıklamış. Teknik tarafta da şu anda e, makul seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek de sözlerimi tamamlıyorum. Umarım videoyu beğenir ve kanala abone olursunuz. İyi günler diliyorum.